Büşra Hanım selamlar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizdeyiz. Yanlış bir anonsla gelmişiz buraya. Biz çok aşk filmi diye düşündük ama aynen.
Aa, evet, Çok Aşk filmi biliyorsunuz vizyonda.
Evet.
Yani hala devam ediyor.
Aha.
Fakat bir taraftan yeni filmin hazırlıkları başladı. 5 Ocak'ta da bizim Temmuz'da çektiğimiz, Tunceli'de çektiğimiz Başkan filmi vizyona girecek.
Aha.
Şimdi onun basın toplantısından çıktık ve ekiple beraber güzel bir yemek yiyoruz. Ekip arkadaşlarım, yapımcım.
Birazcık detay. Buyurun, alalım sizi böyle beraber.
Buyurun efendim, canım yapımcım Ala Hanım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ayhan Hanım selamlar.
Canım oyuncu arkadaşım.
Merhabalar. Merhabalar, nasılsınız? Nasıl, kimler var peki kadroda? Diren Bey'i gördüm, o da mı var kadroda?
Tabii.
Aa, süper. Diren Bey'i de alsaydık.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Tamam.
Aa, görüşürüz Diren Bey kendisi.
Sevgiler. Hayır, hayır, beraber. Tamam. Şerif Sezer var, Necip Memilli var, Nursel Köse var.
Hemen o zaman. Ha. Ha.
Var da var yani. Çok güzel bir kadromuz var.
İçeride kimler var peki?
İçeride.
İçeride Diren var, Nursel var.
Aha.
Ondan sonra sizin tanıdığınız, eklememiz gereken biri var mı? Sen varsın tabii.
Ben varım.
<laughs> O zaman hemen projeden birazcık bahsedelim. İsmi Başkan ama yani konu olarak öncelikle oradan başlayalım, sonra karakterlerimize dönelim. Merakla bekliyoruz. Nasıl bir proje bizleri bekliyor olacak?
Teşekkür ederiz. Vallahi çok eğlenceli, çok komik bir film.
Aha.
Belediye başkanlığı seçimi üzerine mevcut bir belediye başkanımız var.
Aha.
Diren Polatoğulları'nın oynadığı karakter. Ay, özür dilerim.
Öyle.
Pardon, çok önemli. <laughs>
<laughs>
Yol vermeye çalışıyorum.
Bir de Necip Memilli'nin oynadığı karakter var. O da belediye başkanı adayımız.
Bayağı bir tık daha şöyle geriye gelelim. Aynen. Recep yoksa şey olur.
Ben de sevgili Necip Memilli'nin karakterinin, Zeynel karakterinin eşi Sakine'yi oynuyorum. Çok tatlı, çok güzel, çok komik, çok eğlenceli bir karakter. Sen bahsetmek ister misin karakterinden?
<laughs> Eli terli. Terli elinde bir karakter.
Terliği elinde bir karakter.
Oo.
Aynen.
Çok, evet, çok güzel.
Nasıl bir seçim bizleri bekliyor olacak o zaman filmde?
Valla çok eğleneceğimiz, kesinlikle çok güleceğimiz, siyasetin içerisinde olmayan, tamamen kurgusal bir hikayeden oluşan, müthiş zengin bir oyuncu kadrosuyla, çok iyi yazılmış bir senaryoyla seyircinin karşısında olacağız. 5 Ocak'ta çok da az bir zaman kaldı.
Tamam. Aynen, çok az kaldı.
Çok az kaldı. 2 Ocak'ta galamız var. Ona zaten bekliyoruz. Gelirsiniz.
Geliriz tabii ki de. Sizi yalnız bırakmayız. Siz nasıl bir karakteri canlandırıyorsunuz?
Kesinlikle. Gülmek. Ben belediye başkanının yardımcısını, mevcut Diren Polat olan yani Fikri Donsuz'un, evet,
Mevcut belediye başkanının bizim karşı tarafı.
Ha.
yani Fikri Donsuz'un yardımcısı Ahmet oynuyorum. Herhalde Yalakalığın kitabını tekrar yazdığımız <laughs> bir karakter.
Evet.
Sürekli onun yanında her şeyine destek veren, iyisiyle kötüsüyle Fikrinin yanında bulunan bir karakteri oynuyorum. Çok eğlenceli. Yani bugünlerde gülmeye ihtiyacımız olduğu bir film olacak ve defalarca izleyebileceğimiz, hadi bugün tekrar bir başkan izleyin diyeceğimiz bir film olacak.
Evet.
Ve Büşra ile beraber aynı kadronun içerisinde bulunmak kadar zevkli bir şey yok derim. <laughs> Çok eğlenceli.
Yani bu film sektöre çok yeni ve çok iyi oyuncular, genç nesilde oyuncular kazandıracak. Bunu da söyleyebilirim.
O süper. Genç oyuncularımız var, deneyimli oyuncularımız var.
Var.
Mükemmel bir proje bizleri bekliyor olacak.
Evet, evet, çok heyecanlıyız.
Şeyi de soralım şimdi, yılbaşı önümüz tabii ki de. Yılbaşından sonra da vizyona girmiş olacak. Yılbaşına planlarınız var mı?
Yok. Çünkü filmimiz 2 Ocak'ta galası var.
Ha.
O yüzden böyle geçen yılda evde ben annemle geçirmiştim. Sakin. Bu yıl başında ne olur bilmiyorum. Evde olmayı tercih ediyorum genelde.
Cemal'le birlikte.
Ama arkadaşlarıma da gidebilirim. Bir anda dışarıda bir konsere de gidebilirim. Hiç belli olmaz. Eğer çıkarsam görüşürüz zaten.
Yılbaşına nasıl gidersiniz öyle gidermiş derler. Hani hayatınızda birisi olmadığını da biliyorum.
Evet. Evet.
Yani artık şeyi düşünüyor musunuz mesela, hani birisi olsun hayatında, yoksa hala iş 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 kafasında mısınız?
Akışa bırakıyorum ben ya. Olursa çok güzel olur ama olmasa da olur. Yani işle aşk bir arada yürür bence. Ama sırf aşk olmak için de aşk olunmaz. Sırf çalışmak için de bir işe gidilmez. Bir sanatsal bir işin içerisinde olmak. Bakalım, göreceğiz.
Bir soralım, güven problemi yaşadığınız zamanlar oluyor mu peki? Hani hayatınızda birisini almaya istediğiniz zamanlarda.
Ben güven duymadığım insanlarla zaten yakın arkadaşlık kurmuyorum. O yüzden böyle bir sorunum olacağını zannetmiyorum. Yani bir ilişkiye başlarken de önce arkadaş olacağımı düşünüyorum. Bence yaşamam böyle bir sorun. Yaşatmasınlar onlar da bir sorun. <laughs>
<laughs> Şöyle.
<laughs> Düşünmeden geçiyorum içeri.
Son olarak şunu
Tamam, geç.
İyi çalışmalar.
söyleyelim, öyle de bitirelim.
Kolay gelsin.
Sağ olun, şöyle de bitirelim o zaman. Arkadaşlıkla başlayan mesela dostlukların evliliğe dönüşmesinde %76 oranında boşanmalarla bitmiyormuş. Daha çok uzmanlar böyle tavsiye ediyorlarmış. Siz de bu konuya katılıyorsunuz anlattıklarınızdan dolayı. Yakın arkadaşlarınızdan birisiyle de bir ilişki yaşamaya da onay veriyor musunuz mesela? Şu an çok yakın dostlarınız da var.
Şu an öyle bir şey düşünmüyorum.
<laughs>
Yani yakın arkadaşlarımı bir düşündüm de. <laughs>
Hasan Can Kaya var mesela.
Yani onunla zaten hem çok eskiye dayanıyor dostluğumuz hem de o bir elektrik meselesi biliyorsunuz. Bizim aramızdaki elektrik tamamen arkadaşlık ve dostluk ve birlikte çalışmak, üretmek üzerine oldu. Böyle bir şeyin genel olarak yani arkadaşlık ilişkiye döner mi bilmiyorum. İlk anda etkilenir miyim onu da bilmiyorum. İnan yani bu hayatın içerisinde bilmediğimiz bir alan. Buna şimdiden bir şey söylemek çok zor. Ama bir ilişkim yok diye mutsuz değilim.
Olsun diye de kovalamıyorsun.
Olsun diye kovalamıyorum. Olduğu zaman da tabii ki mutlu ve sağlıklı bir ilişkinin içerisinde olmayı tabii ki arzu ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hava çok soğuk.
Ben teşekkür ederim. Estağfurullah.
Yorduk sizleri de. Tekrardan çok teşekkürler. İyi eğlenceler.
Sizlerle sohbet etmek her zaman keyifli.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Görüşürüz.